Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz. Evet, bebek oda turunu sonunda sizlere çekip paylaşacağız. Biz daha doğrusu böyle dedik ki iç dizaynını yerleştirelim. Hani kıyafetler falan yıkansın, ona göre hepsi bitsin, öyle paylaşalım istedik. Zaten kısa bir video ile Reels videosu ve odanın tamamını sizlerle paylaşmıştık. Şimdi ayrıntılı neler aldık, neler yaptık gösterelim. Biliyorsunuz ki artık otuzuncu haftaya geçtik ve biz iki bebek bekliyoruz. Yani ikizlerimiz olacak Allah nasip ederse inşallah. Artık otuz birinci hafta olmak üzereyiz. Şimdi sizlere hemen bahsedeyim. İki tane yatak aldık biz. Yani ikiz bebek için ilk etapta anne yanı için park yatak aldık. İlk etapta ikisi de yanımızda yatacak tabii ki. Biz sonradan odalarına geçtikleri için odaları hazır olsun istedik. Odaları hazır olsun istedik. Miyoş da havladı gördüğünüz gibi. Biraz kıskançlık yapıyor. <laughs> Her neyse. Ee, şimdi bu yatakları Ikea'dan tercih ettik. Yani şöyle söyleyeyim size. Herhangi bir mobilyacıdan almadım. Bu yatakların en güzel özelliği şunlar büyüdüklerinde, boyları büyüdüklerinde aşağıya alınıyor. Hatta şurası çıkıyor. Burası çıktıktan sonra da bunu böyle koltuk gibi bile kullanabiliyorsunuz. Genelde beş altı yaşa kadar falan ortalama kullanılıyor bunlar. Gayet güzel, sade böyle bir şey tercih ettik. Yani büyük bir yatak almamızın bir mantığı yoktu. Böyle dekor ettik. Genelde bu tonları tercih ettik. Neydi şu tonun ismi ya? Hatırlıyor musun sen?
Hmm, lüle taşı.
Lüle taşı, diğeri de böyle kum rengi gibi bir şey, kum rengi gibi.
Öyle bir şeydi.
Kendimiz yaptık. Yani pardon, şey, rengini kendimiz <laughs> seçtik. Ondan sonra şunları kendimiz yaptık. İbrahim yaptı. Dolabı da hemen şöyle döndürmek istiyorum. Tekrardan Ikea'dan Pax dolap diye geçiyor. Genelde zaten bunları tercih ediyorlar. Şöyle göstereyim. İçini, dizaynını kendiniz seçiyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bu arada o kadar çok kıyafet vardı ki biz yıkadıktan sonra fark ettik ki, yani şöyle söyleyeyim, böyle takımları, altlı üstlü takımların hepsini çiftledikten sonra dedik ki ne kadar az kıyafetleri varmış. Şimdi şöyle aslında bunlar yeterli fakat ikiz bebek olduğu için sanırım biraz daha fazla gerekiyor. Burada şimdilik hastane çıkışlarımız var. Hemen şuna değinmek istiyorum. Biz ikisi, ikisinin de ayrı ayrı hastane çıkışlarını ayarladık. Bir de ayrıyetten şöyle her ihtimale karşı ne olur ne olmaz. Aslında hiç içimden geçmedi ama çok mesajlar vardı. Prematüre kıyafet hastane çıkışları aldık. Ne olur ne olmaz. İnşallah tabii ki de oraya kalmazlar. Daha geç gelirler. Öyle umut ediyorum. İki ayrı bölme yaptırdık. Bir tarafa kızın kıyafetlerini, bir tarafına erkek erkeğin kıyafetlerini koyalım dedik. Doğa ve Bulut'un yani. Şöyle camlı tercih ettik buraları. Bakın burada böyle işte göstereyim size müslin kumaşları, battaniyeleri, bunların hepsi ütülendi, yıkandı, paklandı. Burada takımları var, genelde altları var. Şöyle göstereyim size. Bunların hepsi takım alt alta. Hiç bozmayayım.
Burada havluları ve bornozları var. En altta da şöyle bir şey yaptırdık. Burada işte küvetleri var. Banyo yapacakları alan. Ben şöyle ay, eğilemiyorum artık. Şu kaburgalarım batıyor. Bu şekilde bir dolap oldu. Tabii e, birkaç şey daha var böyle yıkanacak. Biz biraz daha bir şeyler aldık, ekledik. Ama e, genel anlamda şöyle söyleyeyim size. İlk aylar giyebileceği kıyafetler aldık. Yani biz sonrasındaki ayları böyle işte altı, dokuz, işte üç, altı ay falan pek almadık. Genelde çoğu hediye geldi zaten. E neden? Dedik ki doğduklarında alırız. Yani bilemiyoruz ki şimdi <laughs> nasıl olacak. Ayrıca bu dolabı isterseniz bakın bir de şöyle söyleyeyim size. Ha, İbrahim bir de böyle ışıklandırma yaptı dolaba.
Çok ucuza geldi ama.
Tabii. <laughs> Aynen. Özeniyoruz her şeye. <laughs> Bu şekilde içimize sindi. Güzel oldu.
Bunların linklerini de aşağıda yapıştırırsın.
Aynen. Bir de kulpları falan da bakın mesela biz değiştirdik. Bu şekilde kulp yaptık kendimiz. Burada da ayrıyetten şu an burası böyle karışık. Neden? Çünkü yarın hastane çantamı hazırlayacağım. Burada genelde işte benim kullanacağım ürünler var. Şöyle koyayım. Emzirme yastığıydı vesaire. Burada stoklu bezler var. Bu yüzden burası şimdilik böyle düzenleyeceğiz. İşte şunlar falan yıkanacak. O yüzden burası birazcık şu anda bu şekilde ama bunları da yarın halledeceğiz. Onun dışında hemen şuraya dönelim. Şimdi iki bebek olacağı için tabii ki biz en büyük şeyi tercih ettik. Dedik ki yetmeyecek bize. Bu şekilde dizayn ettik. Ben genelde nereden esinlendim söyleyeyim size, Pinterest'ten. Pinterest'te çok güzel şeyler var. Genelde Pinterest'e girip baktığınızda böyle bu tarz odalar daha çok tercih ediliyordu. Ben de böyle tercih ettim. Çok da beğendim. Bunu da tekrardan Ikea'dan aldık. Şunların hepsini ben Trendyol'dan aldım. Hep de zaten sizlere linkledim. Şu aynayı vesaire, düzenleyicileri. Şimdi buraya bakalım neler yapmışız burada. Sizlere gösterelim ayrıntılı çekmece düzenimizi. Burada çorapları var. Genelde burada şapkaları var. Bunların hepsi ütülendi ve temizlendi. Düzenleyicilerimi de bu arada internetten aldım. Onları da hepsinin linkini size bırakırım. Burada ağız mendilleri ve yakalıkları var. Burada da kızın şöyle çok tatlı <laughs> taçları falan var. Ağız mendili az almışım. Herkes bana öyle dedi. İki tane bebeğin olacak, çok çok al dedi. Burada da tabii bunların hepsi yıkanacak. Biberonları var genelde. İşte daha sonra pişik kremleri var vesaire. Yani burada ıvır zıvırları var. Şöyle emzik kutuları var. Buharları var. Ondan sonra şöyle banyoda kullanabileceğiniz ateş ölçerleri vesaire. Bunların hepsini de buraya koyduk. Şöyle en altta göstereyim. Burada genelde yeni doğdukları zaman kullanacakları pamuk. İlk baş, ilk etapta ıslak mendil kullanmayacağız. Pamuklar. Islak mendil stoğum. Zaten sürekli sizlere de linkliyorum. Burada genelde ıslak mendil stoğum var.
Şimdi tekrardan yana geçelim şöyle bakalım. Burada neler varmış. Burada eldivenleri falan var. Daha ama bunlar bitmedi. Ütülenecekler var. Ekleyeceğim buraya. Burada şimdilik böyle organizerlerimiz var. Keselerimiz falan var. Şunu da hastaneye götüreceğim tekrar kendi yanımdan. Tekrar buraya geldiğimizde ay şunların güzelleştiğine bakar mısınız? Burada da böyle patiklerimiz, ayakkabılarımız falan var. Allah'ım inşallah giydirmeyi nasip etsin.
Amin.
Burada ne var? He. En önemli arkadaşlar şey alt açma minderleri var ve biz sıfır numara aldık. Biraz bizimkiler minik olacakları için. E, burada da bez stoğumuz var. Tabii bez stoğumuzun devamı da dolapta. Bu şekilde dizayn ettik. Buraya dönecek olursak, Miyoş kalkarsan müsaade edersen. Burada çok güzel bir sallanma koltuğum var. Bir saniye geçeyim. Bu emzir, emzirme koltuğu dinliyor genelde. Nefes almakta çok zorlanıyorum. Buraya tabii böyle geliyorum, evin en güzel köşesi. Burası da böyle bir sallanma sandalyesi. Yani emzirme sandalyesi diyorlar herhalde. Çok rahat. Çok beğeniyorum bunu. Bunu da zaten sizlere linklemiştim. Aldığım sayfayı da etiketlemiştim. Genelde bu tonlarda tercih ettik. Kırık beyaz ve ahşap tonlarında. Bu zürafayı da İbrahim'cim doğum günümde bana dedi ki kendine, kendine hediye al dedi. Ben de gittim doğum günümde kendime bu hediyeyi aldım. Bebeklerin odasına. Onun dışında en nadide parçalarımızdan, <laughs> en önemli parçalarımızdan biri koku yapmaz çöp poşeti arkadaşlar. Burası böyle kilitleniyor. Bakın bunu o kadar çok öneriyorlar ki şöyle içerisinde şeyi var. Alttan haznesini açıyorsunuz. Asla koku vermiyor. Şuradan şöyle. Bir de şuraya bastığınız zaman kapağı açılıyor. Bunu çok öneriyorlardı. Biraz fiyatı yüksek ama şöyle söyleyeyim size. Aşırı önerilen bir çöp kovası. Asla bebek bezi kokusunu falan bırakmıyormuş. Perdeleri biz kendimiz seçtik. Tamamen duvarların renklerine. Perdelerim çok soruldu değil mi? Bayağı mesaj geldi perdeler hakkında. Gerçekten içimize çok sindi. Keten böyle tercih ettik. Çok çok memnunum. Şöyle duvarımıza da bir aksesuar. Onu da ben kendim beğendim. Öyle hiçbir yerden görmedim onu. Tamamen öyle. Kendim internette gördüm, beğendim, aldım. Bir de şöyle. Bebişlerimizin birisinin ismi Bulut. Birisinin ismi Doğa. Bulut ve Doğa temalı yaptık. Böyle tercih ettik. Bence çok da odaya da uyum sağladı. Onun dışında böyle işte. Bu arada bunların dönencelerini almadım. Almama sebebime gelelim. Birkaç mesaj gördüm. Tam alacaktık. Şey mesajları vardı işte, gözleriyle alakalı, gözlerine problem olabilir, o dönenceden almayın diye. Öyle deyince ben biraz tedirgin oldum. Almadım. Onun üzerinde düşüneceğim. Yataklarımızda da böyle işlemeli yastıklarımız var. Çok güzel, gene isimlerine özel. Halıya gelecek olursak şöyle halımızı da gösterelim. Halıyı güzel bir şey tercih ettim ve sürekli böyle internetten aldığım, daha önceden alıp memnun kaldığım bir halıyı tercih ettim. Bir markayı tercih ettim. Ölçtüm, bence bu yeterli dedik.
Gayet de güzel oldu bence. Bu şekilde bir de şunu da gösterelim. Şöyle bir şey tercih ettik çocuk odasına uygun. Yine aynı tonlarda. Işıklandırmamız biraz odamız karanlık kaldığı için İbrahim şöyle bir ışıklandırma yaptı. Çok güzel oldu.
Akıllı sistem.
Aynen. Çok güzel. Özellikle akşamları çok güzel ışıklandırıyor bu odayı. Çok beğendik. Bu şekilde. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yani birçoğunuzdan çok güzel mesajlar geldi. Biz sade olabildiğince elimizden gelen şekilde bu şekilde yaptık. Çok da içimize sindi. Ben çok beğendim. Böyle insan girince zaten şu an keşke buranın kokusunu böyle size gönderebilsem. Buram buram bebek kokuyor. Kıyafetleri falan da yıkandığı için. Ha, şu ayrıntıları gösterdik mi bilmiyorum ama bir de böyle isimlerine özel tarakları vesaire var. Şimdiki bebişler çok şanslı değiller mi ya? Değil mi? Allah böyle. İnşallah böyle bunları saçlarını taradığımız günleri de görürüz. Bunu İbrahim'cim Ikea'dan çok beğendi. Bu bizim tam odaya uyuyor, bunu alacağım dedi ve aldı. Bu da çok güzel oldu. Bu şekilde umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bizim dediğim gibi çok içimize sindi. Çok beğendik. Bence gayet güzel oldu. İnşallah buralarda böyle bıcır bıcır gezdikleri günleri de görürüz. <laughs> Bir de son olarak şurada benim şimdi yarından itibaren size göstermek istiyorum. Şöyle hastane çantamı hazırlayacağım. Valizim var. Şöyle küçük bir çantası var. Bir de bu var. Bu da hastanenin kapısına asılacak. Ama bunu yarın çekeceğim sizlere. Bunu ayrıyetten yapacağım. Böyle bir video yapacağım. İçerisine neler koyacağım. Bana bir liste verdiler. Açıkçası böyle çok çok abartmak istemiyorum. Bir de bilmiyoruz küveze girecekler mi girmeyecekler mi. İkiz oldukları için yani yüzde elli elli ihtimal. Girebilirler, girmeyebilirler. Hayırlısıyla zamanında gelsinler diyorum. Artık nasıl hayırlısıysa öyle olsun. O şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Bizim çok içimize sindi. Valla buraya girince çıkasım gelmiyor benim senin.
Benim de.
Sabaha kadar anlat deseniz anlatırım. Şimdi gelelim en güzel kısma. Dilerim ki Allah'tan bekleyen, isteyen herkese bu duygular nasip olsun inşallah.
Amin.
Bu yolda ilerleyen herkes, inanın başından beri hep dualarımda. Çok güzel heyecanlar. Bunlar çok güzel şeyler. Tabii bunlar fasafiso yani. Önemli olan sağlıkla gelmeleri ama tabii ki ilk çocuk olduğu için çok büyük heyecanlarla bunu yapıyorsunuz. Bir de uzun süre bekleyince. Gerçi benim ilk göz ağrım burada. Bu benim evladım. <laughs> Değil mi kızım? <laughs> Yani böyle özeniyorsunuz tabii. Allah isteyen herkese inşallah nasip etsin. Sağlıklı evlatlar, hayırlı evlatlar nasip etsin. Hepiniz dualarımdasınız. Sizleri çok seviyorum. Umarım sizlere de işinize yaramıştır. Zaten genel anlamda yaptığım alışverişi bir bebek odası linki, bir de bebekler için alışveriş diye iki linke böldüm. Oradan altı da size bırakırım. Genel anlamda aldığım bütün şeylerin hepsi o linkte var. Böyle sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.